Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bardaklarla size bir temel kural göstereceğim. Mesela iki tane var zaten. Bekleyin biraz. Heh, tamam. Biraz zorlar. İkincisi zor. İlk ikincisini göstereyim isterseniz. Bu kadar. Hani basit gibi. Ama biraz ilk gördüğünüz mü zor gelebilir. Şimdi bunları deneyeceğiz. İkincisi, ay işte birincisi. İlk göstereyim bak. Birincisinde ilk 1, 2, sonra 1, 2, 3. Tamam, hemen yapalım. 1, 2, 1, 2, 3. Sonra gene aynısı. Yani 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Onu 4 kere yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. Bunu yapacağız. Şimdi yapalım. 1, 2, işte 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Kaç kere yaptık ya, saymadım. Neyse. Son kere 1, 2, 1, 2, 3. Tamam. Bu kadar ezberlediysek tamam. İlk bir siz yapın. <laughs> Ben göremiyorum ama. Şöyle, hadi gene yapalım. Bu son olsun. Sonra diğerine geçeriz. Şimdi hadi başla. Bitti. Tamam, bu kadar. Arkadaşlar bu arada korkmayın. Şu bardak hareket ediyor da arkadaşlar şöyle bak, koydum ya. İşte. Bak. Gördün mü? Hareket ediyor da bura kaygan, hem de bu bardaklar biraz plastik ya, kırılmıyor. <laughs> Vurmayacağım şimdi. Şimdi ikincisini göstereyim. İkincisinde iki bardak değil, bir bardak. Şimdi ikincisi şöyle. Bak. Bak.
Yani ilk hamlede aslında çok zor görünebilir ama çok basit bak. Ama çok basit bak. Gösterince yemin ederim ki yani siz de basit göreceksiniz bak. İlk 1, 2, bu iki kere el çırpıyoruz. 1, 2, sonra mesela 1, 2, 3 diyoruz. Şöyle değil. Böyle. Sırayla. 3 kere. Hemen yapalım. Bu arada arkadaşlar o şarkının bir ritmi var. Anladınız mı? Yani şöyle. Ay karıştırdım. Neyse hadi başlayalım. Bunu yaptık ya, sonra ne yapıyoruz? Bu bardağı ters tutuyoruz. Yani şöyle değil. Böyle değil. Kesinlikle değil. Bak bir böyle tuttuk mu buraya vuruyoruz, koyuyoruz. Sonra elimizi bırakmıyoruz. Buraya vuruyoruz. Bırakıyoruz. Hani bak hemen toplayayım hepsini. Ay. Ay yanlış yaptım. Hemen yapalım. Buraya koyduk ya şimdi. İşte şöyle koyuyoruz. Ay. Bu eli bırakmıyoruz. Sonra bu eli bırakmadığımız eli kaldırıyoruz. Bunu vuruyoruz. Bu eli ilk vuruyoruz. Sonra böyle yani. Ay yanlış yapıyorum. Aynısı. Bak yanlış yapmadan yapayım. Bu kadar bitti. Şimdi bunu hemen hızlıca yapalım. Siz de bekliyorum, süre verin, yapın. 10 saniyeniz var. 1, 2. Tamam. Şimdi ikisini de hızlıca yapalım. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bitti. Bunu iyi yapabilirsiniz. İlki basit. İkincisi zor. Şimdi bunu açıyoruz. Uy, o çıktı. Şimdi bunlar. Bunu yapıyoruz. Hadi başla. Yanlış bakın. Bitti. Siz de yapın. Hadi. Şimdi gene ikisini de bu sefer aynı anda yapıp bitiriyorum. Oh, bu bitti. Anlattığım gibi hani bu zor görünüyordu ya. Bakın şimdi çok rahatça yapıyorsunuz değil mi? Anlattım 2, 3. Buradan tut, vur, koy. Sonra böyle vurma ver, vur. Çok basit. İlk arkadaşlar yaparken benim gibi hata yapabilirsiniz ama basit. Bu kadar. Bitti. Tamam. Yeni videolarımı isterseniz görüşebiliriz. Yeni şeyler de öğreneceğim. Onları da çekerim. Hatta bu serimizin devamını ederiz. Bir kere daha yapacağım. Bye bye.